Hoş geldiniz. Samsung J7 Core J701 sim kartlı hafıza kartı nasıl takılıyor onu sizlere paylaşacağım. Arka kapağı sabit olan cihazların sim kartlı hafıza kartı iğneyle takıp çıkarılıyor. Fakat Samsung J7 Core J701 arka kapağı açıyoruz. Batarya çıkarmak için elimize vurmuyoruz. Şurada tırnak yeri var. Tırnak yardımıyla bataryasını çıkarıyoruz. Evet, gelelim sim karta. Eğer sim kartınız şöyle eski bir sim kartıysa şöyle normalde telefoncularda şöyle makinesi var. Makineye takıp kesiliyor. Fakat tavsiye etmiyorum. Çünkü makineyle kesilen sim kartlar cihaz ısınıyor, şebeke problemi oluyor, yeniden başlatılıyor. Baya bir sıkıntı oluyor. Ama geçici bir süreliğine yapabilirsiniz. Evet, ben bunu makineyle kesmesem ne yapabilirim? Mesela bunu yedeği çıkarabilirsiniz. Yedek nasıl oluyor? Yedek hattınız Vodafone'ken Vodafone mağazalara uğrayarak 30-40 TL'ye yedeği alabiliyorsunuz. Ama ben para vermek istemiyorum. Eğer hattınız faturalı değilse, herhangi bir taahhütünüz yoksa taşıma yapabilirsiniz. Hattınız Vodafone'ken Türk Telekom'a taşıyabilir, Türk Telekom'ken Turkcell'e taşıyabilirsiniz. Hem indirimli bir şekilde dakika, internet, SMS alabiliyorsunuz. 4.5G'ye uyumlu bir sim kartı, yeni nesil alıyorsunuz ve herhangi bir para vermeden bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama eğer hattınız yeni nesil bir sim kartıysa şöyle 3 boyutlu hafif bastırıyoruz. Şöyle mikro oluyor. Bir daha bastırdığınız zaman evet, şöyle de nano oluyor. Fakat Samsung J7 Core J701 mikro takılıyor. Şöyle tekrar takıyoruz. Takarken çerçeve tam oturması gerekiyor. Oturmadığı zaman sim kartın yuvası zarar görebilir. Bilginiz olsun. Evet, şöyle takıyoruz. Hafıza kartı ise hemen üstüne takılıyor. Çift tarafları arkaya gelecek şekilde şöyle takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar çıkarmak için şöyle itiyoruz. Sim kartı çıkarmak için şurada küçük bir tırnak var. Hemen onu da ekrana göstereyim. Şuradan hafif ittirerek sim kartı çıkarabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar takıyorum. Şöyle hafıza kartı da hemen üstüne takıyoruz. Bataryasını takıyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.